Herkese merhaba. Yeşilçam güzeli Serpil Örümcer fotoğraflarını iki yüz liraya satıyor. Yeşilçam'ın ünlü simalarından Bayan Bacak olarak da anılan Serpil Örümcer sosyal medya hesabında yayınladığı videoda fotoğraflarını iki yüz liraya sattığını duyurdu. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde güzellik yarışmasında birinci olarak adından söz ettiren ünlü sanatçı, daha sonra Samanyolu şarkısıyla tanınan şarkıcı Berkant'la yaptığı evlilikle sanat dünyasındaki yerini almıştı. Daha önce de geçim sıkıntısı yaşadığı haberleriyle gündeme gelen Örümcer, sosyal medya hesabında bir video yayınladı. Ünlü sanatçı, ben yetmişli yılların sanatçısı Serpil Örümcer'im. Bu fotoğraflarımı iki yüz liradan yardım amaçlı satıyorum. Elektrik, su ve doğalgaz faturalarımı ödemek istiyorum. Eğer bana yardımcı olursanız adınıza imzalı fotoğraflarımı göndermek istiyorum ifadelerini kullandı.